Siktir git.
Çekiyor.
Geç gelen başlar kanka. Kaleye girer geç gelen.
Pompayı getirdim.
O yüzden mi geç geldin?
Evet. Ya vallahi bu arada evden indim, geri çıkmam gerekti.
Sen bu içlikler kaleci işine benziyor.
İçlik pijama kanka.
Neyse de ben başlıyorum kaleci.
Bende var bir tane, yok kaleci.
Hadi baş. Kaleci gelecek, gelsin veririz o zaman eğer geliyorsa.
Tamam, ben savunma başlayayım. Nerede oynayacaksın abi?
Kanat oynasam ya da orta sahada.
Sağ kanat.
Koşasım var ya, ortada da oynarım orta başta.
Kanka herkes orta istiyor. Sağ oyna. Ben de savunma oynayayım.
Ben soldan biliyorsun değil mi ama?
İstersen sol oyna.
Ya ben ters ayakla oynarım.
Sola geç. Geç geç.
Tamam. Hayır, sol boş bu arada. Tamam.
Barış Alper usulü, Barış Alper usulü.
Nasıl ya kanka siktir git. Geç kanka ya.
Çekip vuracak.
<laughs> Çekip vururum diyor.
Neyin var amına koyayım?
Bu sene kötü ama olsun.
Alperen sen de mi ileride?
Alperen sol oynasana ya.
Tamam, biz ortadayız o zaman. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Adam böyle böyle duruyor.
Abi bu adam hiçbir zaman konuşmuyor. Neresi boşsa orayı oynuyor. Yemin ediyorum kalan parayla sana bir şeyler alacağım.
Beyler 1.13 oldu saat.
Başla.
Tamam, biz ikimiz orta sahalar olarak
Evet. Topa bak be. Işıl ışıl. FIFA coin biriktirip aldık beyler. Gel.
Kanka geçtikten sonra ilk omuz omuza gitmedi ya. Öyle olmadı mı?
Abi <laughs> top çok değişikmiş, pardon. Ne güzel kaçmıştın Efe ya. Ha, kötü başladık. Gel Alperen. Mert. Gel.
Abi içeri boş. Paslı.
Yiğitan.
Abi indi. Aa sen bizden misin? Kanka üstün çok İyisin değil mi?
Bir şey olmadı.
Üstün çok açık renk, anlamadım ya.
Ben göğüs kontrolü yapamıyorum ya.
Evet, top uçuyor, ona göre biraz yavaş.
Acaba gelen var mı daha ya?
Beyler şu topa dikkat edin de sakatlık çıkarmasın.
Senin yanında beyaz bir şey yok mu ya? Çok karışacak böyle burada.
Kim?
Ya da şu beyazlıyı biz alalım abi.
Benim içimde var.
İçi beyazlı.
Yok, o adam bize.
Abi onu biz alalım.
Ha, ben vereyim beyaz.
Kanka niye böyle bir şey oldu oğlum?
Abi siz full beyazsınız işte. Ne sorun var?
Bir kişi ben mavi var, bir tane beyaz
Ama üstü siyah.
Tamam verdi. Niye vermiyorlar bunu?
Bilmem. Değerliyim herhalde.
İlk seçtim oğlum adamı. Bir kişi eksiyiz. Yok siz mi eksiksiniz?
Biz eksiyiz, bir de şey de sizde.
Tamam bak geçti bir galiba.
Geride duracak hiç adam yok. Bir tane geride duracak adam.
Oğlum geride de bizde ben duruyorum yani.
Bizde de adam yok ki.
Bize iki orta saha defans oynuyor şu an.
Geri. Gel. Geldim. Gol.
Sayımız çok az, offside'a bugün biraz daha dikkat edin.
O maç defans nerede bunu?
4 geldik oğlum. Yani hiç yok.
Sizin hatanız kanka, ben bilemem.
Bundan sonra offside'a dikkat edin.
Offside'a mı?
Kanka çok beleş. Bence de.
Ama sizde adam yok.
Harbi lan.
Kanka zaten sen yokken biz offside'a dikkat ediyorduk senden önceki maçlarda. Yani
Çok beleşe dikkat edin.
Bu goldü bu arada.
Ya adam gidip orada oturmasın
Biz offside yapsak gene bunda bir şey yok ki.
Buna demiyorum.
Tamam okey.
Tamam bundan sonra beleşte de durmayalım.
Yarı sahaya mı bakalım?
Tamam da yarı saha oynuyor zaten.
Tamam bir dakika Çizgi burada ya.
Offside olması mantıklı.
Gidip orada bekleyeni offside diyoruz ama bir adım, bir metre, iki metre demiyoruz.
Tamam, orada bak orada bekleyen adam takım burada yalnız bırakıyor zaten. Yani orada bekliyorsa
Tamam işte ben genel olarak söylüyorum.
Abi offside tamam bu kadar
Beleşe şey yapıyorduk. Tamam okey devam edelim.
Yoksa 2 metrede falan sıkıntı yok. Bunda sıkıntı yok ya da burada şurada sıkıntı yok.
Bence saçma da neyse.
Okeydir ya.
Oğlum 3 kişi neden yok ya beyler? Bunların parasını alacağız ha, unutmayın.
Banlama işi midir yoksa?
Tamam geliyorlar mı?
Başar geleceğim dedi de bakalım. Bir arkadaşını getirecek o ikisi herhalde o.
Açma çok.
Yiğitan.
Aldın mı? Bas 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 bas. Çok iyi bir daha.
Pardon.
Ya kanada gitme, ortada kal. Kanattan bak. Zaten normalde gitsin. Ama genel olarak santrafor gibi.
Biri de ortaya.
Tek mi? Alper arkadayım.
Aldın onu. O ne oğlum?
Oğlum sana zor toplar atmayın ama.
Adam hep bana denk geliyor.
Oğlum her maç aynı muhabbet.
Ben kaçıyorum.
Sahada şu an 15 kişi miyiz? Liste 18 miydi?
Evet.
Ama sen ismini galiba iki kere yazmışsın. Biri öyle dedi.
Ama şeye oylamada 18 diyordunuz siz.
Doğru aslında.
Şey iki kere yazmıştım ismini.
Oylama iki kere basamaz. Yine de iki kişi yok o zaman.
Evet.
Beyler arka arka. 17 olacak.
Adam alın ortayı doldurun.
Hayır 18 olacaktık.
Gel.
Çok iyi.
Geldi adam bakmıyor. Alperen.
Çok iyi geliyor helal.
Beyler topu almaya gelseniz mi?
O yer onu yer.
Gel.
Ters var.
Yok yok yok. Kapalı.
Gel içeri. Vur. Vur.
Helal lan Arda.
Çok iyi.
En geriye Efe var.
Yapma be oğlum.
Helal.
En son bence Bilal'e çarptı.
Bravo. Alırız mı? Oğlum sizlerde niye adam yok lan? Bravo sana.
Arkanda Yiğitan.
Geriye de oynasak.
Çok güzel. Çok iyi pas.
Mert artık kontrol etmeye başladı artık.
Oğlum top burada lan. Vuracaksın lan, ne kontrolü, vur amına.
İçeride sensin. Ben vardım içeri diye.
Ama bunları biz yenme ihtimali yok böyle ya.
Biraz şeyi arttıralım.
Biraz evet oyna.
Komünikasyonu biraz arttıralım.
Yani pasif oyna istediğin gibi. Tamam, istediğin yere gel. Problem yok.
Ortayı kapa Çağrı, aynen. Çıktı.
Oha. Arda alsana.
Önce kontrol, önce kontrol.
Kimsenin geldiği yok. İleride 4 kişi tuvalete gidiyoruz. Geride adam yok.
Yok ya oğlum bakalım.
Abi bir hata çık. Başkası girsin.
Eren çok iyi kaleci bravo.
Eren arka kaleci.
Beyler top çok ilginç değil mi ya? Biraz daha mı şişirmeliyiz?
Olur. Ben aşırı sert olmasın.
Çağrı var.
Ay çok pardon, çok pardon.
Salla salla.
Bravo Öztürk.
Fena değil pas. Abi güzel düşündün. Beyler kale değişelim. Top bize gelsin değişelim. Adam çürümesin.
Bizim takım için diyorsun değil mi? Ha, tamam.
Aynen.
Karşı yanlış anladım.
Karşı için siz bilirsiniz ha.
Kale değişir beyler.
Ulan bir kişi gelse bari. Güzel pas geldi adam.
Helal. Devam.
Efe sağ arka.
Çok hızlı ya.
Geldim.
Buradaydım ya.
Beyler bizim kale. Değişsin lütfen. Gel.
Arda o.
Mert çizgiye kadar git abi.
Lütfen abi. Aynen.
Ters. Sen de.
Çok iyi.
Devam edeceğiz oğlum.
Ya Mert bahane bulma.
Lan
Koş abi koş.
İçi ileri.
Boz onu, bravo.
Geldim.
Çok iyi, çok iyi.
Bilerek yaptım, çaktırma.
Sefere uçalım. Mutlu oynayan kaleci.
Uğurcan Lan ben. Kalede kalayım.
Beyler alın alın.
En geri. Geldim. Beyler biri buraya.
Sen biraz kanatta oynuyorsun. Bence değiş bu arada.
At onu.
Çok iyi.
Yedin onu.
Gel gel gel.
Bırak. Oh, pardon pardon. Gel. Güzel güzel. Adam eksildi. Bitir.
2 3 2.
Çok iyisin, çok iyisin.
3 2.
Ha siktir.
Barbara geçeyim mi onlara?
Geç. Atak bitsin.
Oğlum daha 1-0 zaten.
Geçme geçme.
Tamam geç.
Aslında geçti bile değil mi?
Ulan boş bırakın beni böyle hadi.
Oğlum çok atarız yani. Biz atmıyoruz bence.
Çok iyi.
Abi skor 1. Daha geçme.
Öyle.
Geldi.
Lan 90 sandım lan ya.
Evet,
Oha amına koyayım. Koyuyor adam amına.
O helal helal.
Hadi beyler tempoyu arttıralım. Lan çekmiyor mu bu? Bir dakika.
Haydi.
Oğlum ona.
Vur. Bravo. Bravo. Bir daha, bir daha.
Bir dakika. Işık yanıyor mu?
Kırmızı yanıyor.
Yanıyor, yanıyor.
Tamam.
Biraz sönüyor galiba. Yanında.
Çizgiyi öp Mert.
Sen de.
Hadi artık. Çok iyi lan.
Oğlum sağa vursana.
Az siktir be. Az siktir be.
Çektim en azından.
İki kişi geldi, o yüzden mi alkışlıyoruz? İki kişi geldi, onu mu alkışlıyoruz?
Yaylı biraz da yaylayarak.
Yine bir takım fazla olacak ama.
Amına koyayım oraya. Rezil olurduk girseydi.
Güzel oldu ya.
İçeriye alın. Tek kişi içeride zaten.
Öndeyim ben.
Bence bir şey yok.
Öyle ol lan şöyle.
7.
Şöyle. Sola çeker vurur. Adamın ayağı
En sağ.
Ya oğlum bu ne ya? Yani ya ben bugün kazmayı ya topu alışamadım. Çok fazla yani nereye
Geldim Efe.
İçeri. Abi destek nerede? Forvet nerede amına?
Çok iyisin.
Kale. Kale.
Oradan onu al, gir al, gir al.
Mert geldi adam.
Geldim.
Aldım.
Araya geçeceğim sanıyorum. Geçemedim. Bana çok
Gel.
Geldi arkanda. Çok iyi de geçmiyordu ama. Çok iyi.
Koş koş. Biz de sakin. Açtım.
Ya pardon, atamıyorum. Abi Efe sana 2 oldu ya.
Ben de gidiyorum.
Aa. Bir şey oldu.
Devam devam.
İçeri gel sakin.
Sakin. Geldim.
Git git. Beceremiyorum bugün.
Hadi.
Bugün olmuyor.
Abi 5 kişi forvetteyiz ya. 5 kişi forvetteyiz.
Oğlum ölüyoruz burada 5'e 2 savunuyoruz.
Ben çok kötüyüm, döndüm.
Ve bu 3 oldu yani. İlk sefer kontrole çıkmadılar. 3'tür böyle geliyorlar. Abi kaleci zaten belli. Geç gelenlerden değil mi?
Öyle mi?
Ha.
Gitsin ya.
Oğlum daha defans yapsak
Defans. Ben bunu çıkarsam boğuyor. Nefes alamıyorum.
Yarma ya. Dar gözüküyor kanka.
Ben geriye doğru yaslanıyorum. İleride
Ama onlar diye adam yok ki.
Oğlum o kadar şey değil ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ezmiyorduk adamları kanka.
3 kişi. Efe, sen, Mert, üçünüz de ileridesiniz. Geriye de gelmiyorsunuz abi. Hep ileride kalıyorsunuz. İleride oynamak okey. Ama geriye hiç gelmiyorsunuz. Orta saha hep boş. Defans hep boş.
Ben geride kalacağım. Son dakika geliyorum
İleride oynayacaksınız okey ama geri geleceksiniz.
Tamam haydi haydi.
Evet oynayalım haydi.
Kale. Ters. Efe'ye bak Efe. Denedim abi.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Ah be. Bugün biz kötüyüz ya. Alışacağız.
Bravo beyler olsun. Biraz daha.
Tamam.
Aldık. Amına koyayım.
Çıkmadı, devam, devam, devam.
Efe.
Oğlum ne devam lan?
Ben niye burada faul alayım kanka basmazsan? Ne amacı var? Acı amacı var.
Yiğitan top al Yiğitan. Efe.
Buradayım, buradayım.
Sakin abi sen de. Oğlum bir basket mi bu amına koyayım, pik koyuyor ya.
Lan pardon pardon. Oha. Pardon.
Evet, daha az sanırım. Daha fazla
Orada bak atacak.
Dokundum.
Bravo.
Sakin, sakin, sakin gel.
Açtı.
Gel.
Gel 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 gel.
Yiğitan geldim, adama git.
Yavaş yavaş. Sakin.
Ters. Terse. Çok iyisin. Güzel.
Buradayım.
Al topu kanka.
Kale.
Oğlum onu basacağım ya.
Oğlum kimse kaçamadı.
Gel arkaya arkaya.
Geldim.
Arda Arda.
Olur.
Oh geçiyordu.
Çek. Orta.